Merhaba sevgili anneler. Bugün size İdil markasının yeni gelen yeni sezon ürünlerini tanıtacağım. Hepsi birbirinden şık, hepsi birbirinden güzel. Özellikle de sadeliği seven anneler için gerçekten hiç vazgeçemeyecekleri, hayır diyemeyecekleri ürünler. Ama en önemlisi %100 pamuktan yapılmış olmaları, dikişlerindeki hassasiyet, dokularındaki yumuşaklıkla bebeklerinizde güvenle ve severek kullanacaksınız. Öncelikle şöyle bir 8'li hastane çıkış setiyle başlamak istiyorum ürünümü size tanıtmaya. İçerisinde bir adet kundak penye battaniyemiz var ama bakın battaniyemizin boyu büyüktür. Çok rahat 2 yaşına kadar kullanabileceğiniz bir ürün ve aynı zamanda da çift katlıdır. Çift katında bir tarafı desenli, bir tarafı düzdür. Hatta şöyle desenini ben size bir göstermek istiyorum. Minik minik altın yıldız şeklinde küçük küçük puantiyeler var kendi üzerinden. Yine içeriğinde bir adet boydan çıt çıtlı patikli tulumumuz var. Tulumumuzun bakın boydan çıt çıtlı özellikle belirtiyorum. Çünkü giyimi çok çok daha kolay olacaktır. Aynı zamanda kendisinden eldivenli olduğu için eldivenler elinden kaymayacak. Daha rahat edeceksiniz. Yine aynı battaniyemizin üzerindeki minik desenlerimiz bu şekilde ama hemen şöyle arkasında da bir melek işaretimiz var. Gerçekten çok güzel. Yine aynı şekilde içerisinde bir adet kruveze zıbın takımımız var. Zıbınımızın yine bakın arkasında şöyle bir melek işareti var. Bu böyle şöyle göstermek istiyorum. Bakın kanatlıdır, melek kanatları. Ama gerçekten çok güzel duruyor. Yine bakın kruveze yine kendisinden eldivenli. Fırfır detayı kullanılmıştır. Hem çok sade hem de çok şık olmuş. Hemen onun alt bir adet patikli altımız var. Patikli altımızda da böyle ekru rengin üzerine hafif böyle simler var. Yine altın renginde böyle simler parlıyor gibi duruyor elinizde ama dokunduğunuzda doku yumuşacıktır. Asla bebeğinizin tenine bir zarar vermeyecektir. Yine bir adet şapkamız var. Şapkamızın yine küçük bir meleğimiz var. Ve yine esnek lastikleri kıvrılıp açılabilir lastik kısmı var ama en önemlisi esnektir. Bebeğinizin asla başını sıkmayacaktır. Yine tercihen isterseniz bakın şöyle minik bir bandanamız var. Bandanamız esnek, ince, bakın şu şekilde bir lastik ama sıkmayan, bakın çok esnek bir ürün. Şöyle küçük bir gülü fotoğraf çekimlerinde vesairede gerçekten de çok şık duracak bebeklerinizde. Yine bir adet ince kroveze iç sıbınımız var. Bu iç sıbın bebeğimiz dünyaya geldiğinde ilk tenine temas eden kıyafetidir. O yüzden bakın yumuşacıktır. Herhangi bir çıt çıt, bağlama, düğme herhangi bir şey yoktur. Vücudunu kendisi saracak. Daha sonrasında bu gördüğünüz kıyafetleri üzerine geçireceksiniz. Yine bir adet ağız mendilimiz var. Ebat olarak bakın büyük de bir ağız mendilidir. Ama en önemlisi gerçekten yumuşacık bir dokusu var.
Yine bu şekilde takım şeklinde giydirmek isteyen anneler için şöyle beşli bir setimiz var. Aynı görmüş olduğunuz o takımı işte ben çok parçalı almak istemiyorum diyen anneler için göstermiş olduğum zıbın takımının aynı bu şekilde aynı model bir de 5 parçalısı var. İçeriğinde yine zıbını, bir adet patikli altımız, şapkamız, yine bandanamız ve bir adet de ince iç zıbınımız var. Eğer tercih ederseniz böyle küçük paket olarak da isteyebilirsiniz. Hemen şöyle bir farklı ürünümüzü göstermek istiyorum. Bu elimdeki gördüğünüz ürün yine zıbın takımı ama kapitino kumaştandır. Kalındır. Bunu özellikle göstermek isterim. Bunu eğer isterseniz bakın farklı kıyafetlerin üzerinde hırka gibi bile, ceket gibi, hırka gibi de kullanabilirsiniz. Ama normalde zıbın takımı olarak geçer. 0-3 ve 3-6 ay olarak iki bedeninde bulabilirsiniz. Kalıpları büyüktür bu elimdeki gördüğünüz ürünün. Hemen şöyle alt patikli altını da göstereyim. Şalvar kesimdir. Bez kısmı çok fazla geniş ve rahattır. Lastik kısmı bebeğinizin belini asla sıkmayacak kalınlıktadır. İçeriğinde yine bu şekilde şapkası, bakın şapkası dahi kapitino kumaştır. Bakın kalın kumaştır. Çift kat, içerisi penye, dışı kalın kapitino kumaş. Bunu dışarı çıkarken bile içine bir çıt çıtlı veya uzun kollu body giydirip çıkarttığınızda çok rahat bebeğinizi sıcak tutacaktır. Yine kendi içeriğinde de şu şekilde uzun kollu bir adet de body'si var. Hem sade hem de kalın soğuk havalarda dışarı çıkarken kalın da bir kıyafet isteyen anneler gerçekten çok memnun kalacağınız bir ürün. Onu özellikle belirteyim. Yine bu gördüğümüz ürünün bir farklı modelini göstereceğim. Şu şekilde yine kruveze geliyor. Yine şapkamız, patikli altımız ve yine uzun kollu bir body'miz var. Sadece şuradaki detayımız farklı diğer modelden. Hatta onu da bir kez yanına getireyim, farkını görün arasında seçim yaparken. Çünkü ikisi de birbirinin neredeyse aynı bir ürün gibidir. Ama bakın yaka kısmı burada daha hırka kesimidir. Bu şekilde bir modeli var ama burada daha çok bir zıbın tarzındadır. Ama ikisi de kapitino kumaştır. Sadece bunun dokusu birazcık daha kalındır. Yine tekli olarak aynı göstermiş olduğum kapitino kumaşın tek tulumlarını da tercih edebilirsiniz. Bakın patikli olarak içerisinde bir adet de şapkası var. Kapitino kumaş diye özellikle belirtiyorum. Çünkü çok fazla bulamadığımız tarz kumaşlardan birisi bebek kıyafetlerinde. Ki bir de markası gerçekten zaten İdil Baby'nin ürünleridir. Özellikle tekrar belirtmek istiyorum. %100 pamuk, yumuşacık dokularıyla çok çok önemlidir. Ve yine bakın gizli bir çıt çıt bölümü vardır. Buradan iç kısmındadır çıt çıt bölümleri, gözükmez. Görüntü olarak da çok şık durmuş. Yine aynı ürünün kız bebeklerimiz için de tercih edebileceğiniz bir ürün. Şöyle Hatta dokusunu şöyle göstermek istiyorum size. Petek dokudur. Şapkamız da yine bakın kalındır, yumuşacık ama yumuşaktır. Bakın kalın ama yumuşacıktır. Tercih edersek şöyle bir de patiksiz var. Bu görmüş olduğunuz ekru ve pembe patikliydi. Yine aynı şekilde kapitino kumaş olup aynı özelliklerde boydan yine çıt çıtlıdır. Bakın buradan aşağıya kadar çıt çıt vardır. Gizli olduğu için buradan gözükmez çıt çıt olayı. Yine şapkası ve aynı zamanda bu göstermiş olduğum ürünlerin üzerine kombin takım yapabileceğiniz çok güzel yelekler var. Bakın şöyle sadece aynı tarz kumaştır. Bir tanesinde petek doku, şu şekilde bir detay var. Burada daha ince bir doku kullanılmış ama yine ikisi de kalın kapitino kumaştır. Hangisini tercih ederseniz. Yine aynı şekilde bakın aynı ürün, sadece görmüş olduğunuz şu yaka detayı farklı. Burada daha ince, daha yukarıda, burada daha aşağıda yakası daha kalın doku ama özellikle ikisinin kumaşı da yine kapitino. Yine burada da her iki ürün aslında aynı ama sadece burada desenler farklı. Bir de dokuları aynı doku ama üzerindeki bunda petek doku var. Burada daha ince kabarık duran bir bulutlar var arasında. Ekru renkten, kendi kumaşından. Bunlarla da kombinleyebilirsiniz kıyafetlerimizi. Yine bu kıyafetlerimizin hepsinin içerisinde kullanabileceğiniz çıt çıtlı body var. Çıt çıtlı body'leri kış aylarında zaten biz bebeklerimizde iç çamaşır olarak kullanıyoruz. Vazgeçilmezlerimiz. Ama özellikle yumuşacık dokularıyla omuzlarda çıt çıtlarından dolayı başının geniş olup rahat geçeceğinden ikili olarak satıştadır. Birisi bu şekilde düz mavi. Bakın diğerkisi de şöyle desenimizi rahat göstermek istiyorum. Bakın ekrunun üzerine minik fillerimiz var. Yine tercih edecek olursanız ikili olarak pijama olarak da kullanabilirsiniz, takım olarak da kullanabilirsiniz. Çok güzel yine ürünleri var. Bu elimdeki gördüğünüz grubu 0-3 aydan 12-18 aya kadar bedeninde bulabilirsiniz. Üstümüz penye kumaş, alt kumaşımız patiksiz, bez bölgesi geniş, şalvar kesim. Bu da bebeğinizin bez bölgesini sıkmayacağı için daha rahat edecek. Ama bakın bu kapitino kumaştır. Yine bir tık kalın alttır. Bunun gibi yine tercih edebileceğimiz hemen şöyle aynı tarz üründe desenlerde farklı desenlerimiz var. Hemen şöyle yan yana koymak istiyorum. Burada desenimiz farklı. Yine aynı şekilde kapitino altımız. Burada dokular farklı. Burada daha simetrik bir doku var. Burada daha ince bir doku var. Üzerinde kendi kumaşının üzerinden kabartılmış böyle bulutlar duruyor.
Yine düz renk isteyen annelerimiz için aynı özellikle üstlerimiz sivit olarak da kullanabiliriz. Yine altımız kapitino altlar. Ya bakın bu altlara bayılacaksınız. Çünkü annelerin en büyük sıkıntısı bez bölgesini sıktığı için, dar olduğu için çok rahatsız olurlar. Ama bakın o kadar rahat, o kadar geniş ki. Bakın şalvar kesim, zaten kesimden de görebileceksiniz bunu. Yine aynı özellikte sadece üst desenimiz farklı. Burada bir cep detayımız vardı. Kenarlarda bej biyelerimiz geçiyordu. Burada tamamen düz. Sadece görmüş olduğunuz gibi bir bulut desenimiz var. Yine kız bebeklerimiz için üstler hepsinde tekrar belirtiyorum penye kumaş. Üstlerin hepsi penye ama alt kısımlar hepsinde yine kalın kapitino kumaş. Bu da çok güzel duruyor. Yine hemen aynı özelliğe sahip, sadece farklı bir desenimiz. Yine bu ürünleri alıp bunlara uygun işte battaniye istenen annelere, biraz daha kalın battaniye isteyenlere, özellikle penye battaniyeler evet elimizde çok fazla vardır ama kış aylarında özellikle kullanımlarda bakın bu kapitino kumaşları anneler her zaman her yerde bulamıyor. Bunu pike gibi yatağının içinde kendi örtü olarak da kullanabilirsiniz. Petek dokudur. Özellikle göstermek istiyorum. Şöyle bir deseni vardır. Çift yön kullanabiliriz. Bu tarafındaki kumaşı penye kumaştır. Çift katlı. Dokusu da farklıdır. Bakın şu şekilde görebilirsiniz. Bu taraftaki doku penye, bu taraftaki doku kapitino kumaştır ve kalındır. Yine aynı şekilde aynı özelliğe sahip ama burada bakın kapşonlarımız var. Eğer istersek bebeğimizi bunun içerisine kapatıp bu şekilde kundaklayıp böyle de kullanabiliriz. Yine bu taraflar kapitino kumaş, petek doku, diğer taraf penye kumaş, çift katlıdır. Aynı bu ürünün bir farklı deseni. Sadece başlıklarımızdaki desenlerimiz farklıdır. Belirttiğim gibi ürünler gerçekten harika, %100 pamuk dokularıyla ve kış aylarında özellikle birazcık daha kalın bir şeyler yok mu diyen annelere özellikle önereceğim harika ürünlerdir. Bebeklerinizde güvenle kullanabileceğiniz, dokularındaki yumuşaklıkla da hiçbir şekilde bebeklerinize rahatsızlık vermeyecek birbirinden güzel ürünlerdir.